Dostlar, herkese selam. Sizden gelen sorulara, mesajlara baktığım zaman Aralık ayında Dacia kampanyası ile ilgili çok soru gelmiş. Ben de bunun üzerine Dacia'nın Aralık ayında nasıl bir kampanya yaptığına bakmaya karar verdim. Hani açıkçası çok iyi bir kampanya değil ama gene de ne olursa olsun önemli bir değişim var. Yani bunun kararı siz vereceksiniz, hani iyi mi kötü mü diye. Mesela ilk girişte Dacia modellerinde uzatılmış garanti demişler. Bu benim için önemli bir avantaj, sizi bilmiyorum. Yani üç yıl e, garantiyi dört yıl olarak bu ay kullanma fırsatı var Dacia modeli satın aldığınız zaman. E, aynı zamanda Dacia markasının en önemli modeli olan Duster'ın E D C ve Expression Eco G versiyonlarında kampanya yapmışlar. Bu kampanyaların hepsine sınırlı sayıda diyorlar. Çoğunluğu da araç sayısını açıklamıyor. Onun için sınırlı sayıda sadece böyle bilebiliyorum ve size bu şekilde iletiyorum. kırk bin T L takas desteği veya yüz bin T L kredi, on iki ay vade, sıfır virgül doksan dokuz avantajlı faiz fırsatı demişler. Yani hem e, takas desteği girmişler hem de kredi kampanyası yapmışlar ama bunların ikisi bir arada kullanılmıyor. Özellikle de Aralık ayına özel sınırlı sayıda e, olan bir kampanya olduğu vurgusunu yapmışlar. Bunun dışında ekstra bir kredi kampanyası var. Faiz oranı çok iddialı değil ama şöyle, Aralık ayına özel Dacia modellerinde iki yüz elli bin T L, on iki ay vade, yüzde iki virgül doksan dokuz faiz fırsatı. Hani günün şartlarına göre e, uygulanan vade ve faiz hani biraz daha iyi gibi görünüyor. Genelde siz bilirsiniz. Değerlendirmeyi siz yaparsınız. E, ayrıca hani birazcık daha yüksek faizli, yani üç virgül yetmiş dokuzdan kredi kullandığınız zaman şimdi al Temmuz iki bin yirmi dörtte ödemeye başla gibi bir kampanya da var ama bu çok ilgimi çekmedi. Tekrar Dacia Duster modeline geri dönecek olursam, bu modelde Kasım ayına göre fiyatlarda bazı seçeneklerde indirim yapmışlar. Mesela Expression Eco G yüz beygirlik seçenekte Kasım ayında bir milyon yetmiş dört bin lira fiyat varmış. bir milyon elli üç bin liraya indirmişler. Ee, başkasına bakıyorum. Essential yüz elli beygir E D C'de bir milyon yüz on altı bin altı yüz T L gibi bir fiyat varmış. bir milyon doksan beş bin T L'ye indirmişler. Zaten şu anda ekrana o yapılan fiyat değişimlerini gösteriyorum.
Duster'ın fiyatı bazı seçeneklerde Kasım ayına göre bir miktar ucuzlamış. Bu ay Dacia yönetimi Duster'a özel bir kampanya yapmış gibi görünüyor. Ha, kampanyanın işte açıklanan verileri sizin için iyidir, kötüdür, yetersizdir bunu bilmiyorum ama ben size Dacia'nın Duster modeli özelinde açıkladığı kampanyaların kampanya detaylarının bilgisini vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.